Yağ bakımı önemli arkadaşlar. Sıvı bakımlarını yaparken ehil kişiye de yaptırmak da çok önemli. Bakın buradaki hata, yağ filtresini değiştirmişler. Fakat dikkat edelim. Contayı değiştirmemişler. Hatta çıkartmamışlar. Üst üste aynı contayı koymuşlar. Bakın bir, iki, üç. Bakın şu conta her filtrede çıkar. Bu conta eskisi burada kalmayacak. Eskisi kalırsa ne yapar? Bu şekilde yükseltme yapar. Filtre görevini yapamaz, süzmez. Bakın o kadar da bastırmışlar ki filtrelerin izi çıkmış. Bu contalar her yağ bakımında mutlaka değişmeli. bir, iki, üç. üç sefer filtre değiştirmişler. üç sefer de bu contayı burada unutmuşlar. Dolayısıyla filtre tam görevini yapamaz hale gelmiş. Biz de dördüncüyü takarken artık bu üç filtreyi de yerinden söktük.
Bir de sen takaydın hocam.
<laughs> Biz de dikkat etmeseydik artık araç yağlamayı kesecek. Öncelikle turboyu bozar. Ondan sonra diyorlar ki turbomuz niye bozuldu? Yetersiz yağlamadan, düşük yağ basıncından. Öncelikle araçların turboları bozulur. Ama bu arada motora da zarar gelir. Evet, kötü usta maldan eder, kötü doktor candan eder. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın, iyi ustalarla karşılaştırsın.